Sıradaki ürünümüz Jahrein'in bir ürünü. O da takım markası açmış. Hayırlı
Oğlum bu çocuğun gözler real mi?
olsun diyoruz. Aynı zamanda tişörtleri de çıkıyor. Sitesine gidebilirsiniz.
Oğlum siz bu adama düşman değil miydiniz? Ne arıyorum?
Düşman değiliz. Düşmanım olsaydı yayın açamazdım. Ahmet abi yeter, kızma artık. Paketleme zaten 10 numara. Burada Jahrein'in silüetini görüyoruz. O zaman hemen açalım. Şöyle bu kadar sarmayaydınız be abi. Gerek yoktu. Tekel poşetiyle de yollasa olurdu. Oo, olayı kesiyor musun? Gel. Zınk. Yine kendi silüetini görüyoruz. Bunu da açtı. Bu şekilde bir mukavvadan. Allah Allah, dur. Bak Bir de numara var.
<laughs> Seri göt oluş.
Biz 618. müşteri miyiz acaba? Bir tane daha bekleydik. 619. Açıyoruz. Oo, olmadı.
Çok toy çıktı.
Saman gelmiş. Ne? Tarladan mı getirdin? Şöyle açtık. Kart var. Mertcan. Ananı. <laughs> Bushido kartı var bir tane. Biz bileklik istedik. Bu da galiba jest yapmış bize. Ahmet abi.
Ya salak o biz. <laughs> Abi sette iki farklı bileklik opsiyonu var.